Evet arkadaşlar, A101'deyiz. Ürün yağmuruna devam ediyoruz. Biraz önce 16 Ocak 2025'in kataloğunu yayınladık. Şimdi de arkadaşlar 11 Ocak 17 Ocak tarihleri arasında haftanın yıldızları ile birlikteyiz. Mükemmel ürünler var. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın arkadaşlar. Anında tüm gelişmelerden, hayatın her alanından haberdar olun arkadaşlar. Harca harca bitmez diyoruz. Çaykur turist çayı 209 lira. Noodle çeşitleri 38 lira. Pul biber 95 lira. Toz şekerimiz var Doğuş'un 185 lira. Salçamız var arkadaşlar, o da 119 liraya düşüyor. Haftanın yıldızları bitmiyor. Solo tuvalet kağıdı 89, kağıt havlu 59 lira. Pantene şampuanlar 79 lira. Bulaşık kapsülümüz 40'lı 219. Bulaşık makinesi tozumuz 69. Makine temizleyicisi ve makine parlatıcısı 69 lira arkadaşlar. Çamaşır makinesi temizleyicisi Mark 69. Çamaşır suyu Ace 119. Leke çıkarıcı çeşitleri ise 129 lira. Haftanın yıldızları devam ediyor. Tereyağımız var 265. Yoğurdumuz var 50 lira. Klasik inek peynirimiz var 199. Beyaz peynir 1 kilogram, o da 199 arkadaşlar. Ve helva 89 liraya düşüyormuş arkadaşlar. Torku helvalar 89 lira. Dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 135. Omega 3 yumurtalı yumurta altılı 33 lira ve piliç kokteyl 50 lira arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Kampanyalar devam ediyor.